Bilemeyiz. Bile, belki ve, ve, ve yani senin dediğini destekleyen şöyle bir şey var. Vahdettin de gidiyor konuşuyor.
Evet.
Hünkârım şöyle yapalım diyor. Niyet o başlangıçta.
Başlangıçta o.
Kurtaralım diyor. Yani e, Vahdettin'in yerine paranoid olmayan bir Abdülhamit padişah olaydı. Çok başka olurdu.
Ya da çok daha önceki cesur padişahlar olsaydı.
İkinci Mahmut olaydı. Değil mi? Ya Fatih'ten bahsetmiyorum.
Evet.
Çünkü Fatih'in kendisi Atatürk gibi bir adam. Yani inanılmaz. Yani Osmanlı tarihinin doruk noktası Fatih.
Hocam onun da en büyük özelliği bilim ve bilgiye çok önem vermesi.
Bravo.
Kendi meclislerinde örneğin ciddi bilimsel tartışmalar, altı günlük bilim tartışmaları düzenliyor yani.
Altı gün tartışmalar yapılıyor. Ve de bu altı gün boyunca düzenli bir şekilde takip edip sonunda altı günlük tartışmanın ardından iki grubun arasında kimin kazanıp kimin kazanmadığını söyleyebilecek derecede dikkatli bir şekilde tartışmaları
Çok ciddi bir şey.
O zaman ecdadımız böyleydi de Osmanlı'nın son dönemlerinde bilim niye?
Abi ecdadımızın hepsi Fatih'ten sonra baş aşağı gidiyor.
Evet.
Başla.
Bir felaket. Fatih yine bunu Fatih görmüş. Fatih diyor ki Cem'i padişah yapın. O hayatına mal oluyor. Şimdi Fatih zehirlenmiştir. Kim zehirletti? Üç aday hep söylenir. Papa, Venedikliler ve Şehzade Bayezid. Ve üzerinde giderek en çok durulan Şehzade Bayezid'in bu işi yaptı. Çünkü saraya en kolay hakim olabilecek adam yakındaki adam. Yani yakında dediğim saray teşkilatını iyi bilen bir adam. Yani Venedik kaç kere denemiş becerememiş.
Şimdi biz Osmanlı'dan günümüze gelelim.
Abi şimdi günümüzde şimdi Atatürk'ün
Atatürk'e gelelim. Atatürk'e gelelim. Yani Atatürk yine döneminde diğer paşalardan farklı kılan neydi? Onu özellikle Atatürk'ü anlatmak lazım.
bu bu ha,
Atatürk, Atatürk diyorsunuz, peygamberleştiriyor diyorlar, şu diyorlar, bu diyorlar.
diğer paşalardan farklı diyor.
Atatürk'ü fark.
Bu çok güzel bir soru.
Evet.
Bir kere Atatürk'ün daha mektepteyken meraklarına bakalım.
Mektepteyken de çok silik bir öğrenciymiş ya.
Değil ha, öğrenci olarak silik değil, sivri yer yer.
Öğrenciyken. Evet.
Ama lüzumsuz kahramanlık yapmayan, geride duran bir adam. Ama Makbule Hanım'ın hatıralarını oku.
Evet.
Abim diyor, o, o mektepteyken diyor, bazen diyor günlerce odasına kapanırdı diyor. Ne yemek ne su, hiçbir şey yok. Birdenbire diyor iki gün sonra fırlar odadan, tamam buldum diye der. Ondan sonra kuru fasulye pilav isterdi. Şimdi bakın bu bana hep Arşimet'i hatırlatmış. Hamamdan fırlıyor ya Evreka diye. Buldum, buldum diye. Atatürk problemi vaaz ediyor bir kere. Diyor ki şöyle bir problem var. Problemi tanımak problemi çözmekten önemlidir. Atatürk problemi teşhis ediyor.
Şimdi e, Nutk'un açılışını, açılış sayfalarını bize anlatmak isteyecek bir baba yiğit var mı? Ayşegül, senden ne haber güzelim be?
E, Samsun bin dokuz yüz on dokuz, e, on dokuzda Samsun'a çıktığını dile getiriyor. Sizin kitabınızı da okudum bu arada. Ve her şeyi kronolojik sıraya Nutuk'u okudum.
Nutku okudun mu?
Ama e, şöyle söyleyeyim, Nutuk bir kere de okunup da anlaşılabilecek kitap olduğunu düşünmüyorum.
Ah yaşa.
Ben e, Nutuk'u sürekli çantamızda taşıyıp yani sürekli tekrar tekrar okunması gereken bir kitap olarak düşünüyorum. Çünkü tarihçilerin, evet,
Nutuk'tan önce yakın tarihi bilmek lazım. Yoksa anlamaz.
Fakat tabii Nutk'un, Nutk'un içinde anlattığı teker teker olaylardan ziyade bir yöntemi ve bir şekli var.
tarihçilerin onu anlayabilmesi kronolojik sırası var. Her şeyin e, bir başka alternatif yolu var. Yani o olmazsa
Baş, Nutuk'un başında ilk sayfayı sen devam et. Samsun'a çıktım diyor. Sonra ne diyor?
Samsun'a çıktım diyor. E, durumu gördüğünü anlatıyor.
Hah, durumu gördüğünü birdenbire olup diye mi anlatıyor, bölüyor mu?
Bölüyor. Tek tek kronolojik sıraya bölüyor.
Hayır. İlk sayfada kronolojik değil sıra. Ne, sen biliyor musun ilk sayfada neler anlattığını?
İlk sayfada hocam
Tespit var daha.
Tespit,
tespit var.
Aa,
değerlendirme var.
Ayrıca damat Ferit Paşa'nın tutumu, padişahın tutumu ve halkın...
tespitler var. Şimdi istersen isim isim vermeden başlayalım. Çünkü başlıklarda bu, bu kişilerin ismi yok.
Peki hocam.
Evet.
Evet.
Var.
Başlıklarda bu ne diyor?
Üstü kapalı olarak.
Samsun'a çıktım. Ordunun vaziyeti.
Aynen öyle.
Ne gördüm.
Adam önce diyor ki elimde ne var? Bunu bir görelim. Değil mi? Ondan sonra e, memleketin durumu. Orası burası işgal edilmiş falan. Problem ne? Ondan sonra mukabil halas çareleri. Yani buna karşılık düşünülen kurtuluş çareleri. Herkesinkini sıralıyor. Kimisi diyor İngilizlere yanaşalım dedi. Kimisi diyor Amerika'ya yanaşalım dedi. Ben diyor bunların hepsini diyor okudum, öğrendim ve reddettim. Çünkü diyor bunlar yürümeyecek. Ondan sonra ne diyor? Memleket içinde kurtuluşa karşı durabilecek güçler. Sorunlar ne? İşte orada Damat Ferit giriyor, İngiliz Muhipleri Cemiyeti giriyor.
Sultan Vahdettin.
<laughs> Bunlar giriyor. Onları sıralıyor. Bu adam çocuklar bir deney yapıyor. Nutuk deney bittikten sonra sunulan deney protokolü. Halbuki Hitler'e bakıyorsunuz hiçbir şey yapmadan hapse giriyor, kitap yazıyor. Onu yapacağım, bunu yapacağım, dünya güneş oluyor, aydınlanıyor.
O kitap o kadar büyük oluyor ki düğünlerde gelin ve damata hediye edilebilecek derecede popüler bir kitap oluyor.
Evet abi, bakın çünkü bir dinden bahsediyoruz.
Marx. Hiçbir şey, hiçbir tecrübesi yok. Yani bu adam romantik bir şair olarak hayata başlıyor Berlin'de.
Ama yazdığı kitap dünyayı değiştiriyor.
Ama oturuyor ve bir kitap yazıyor ve bu diyor kesin böyle olacak.
Asıl komedisi onun e, Rusya dışında o ayaklanmayı beklediği yer Almanya.
Hayır, İngiltere.
Evet, İngiltere.
İngiltere'den bekliyor. Ve neden? Sanayi toplumu çünkü ilk sanayi toplumu İngiltere.
Evet. Sanayi devrimi.
Orada bekliyor olan tarım toplumunda oluyor olanlar. <laughs> Anlatabiliyor musun?